Maşallah. Çizsin hocam oldu mu?
Yok. Ben Atatürk Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Metalürji Malzeme Mühendisliği bölümünden öğretim üyelerinden doktor öğretim üyesi Çağlar Yüksel. Burada size geliştirmiş olduğumuz kompozit malzeme ile alakalı bir kısa bilgi vermek istiyorum. İnsanlığın mevcudiyetinden bu zamana kadar hep hem varoluş hem de avcılık sanatlarını kullanmak için insanlık sürekli bir malzeme üretme gereksiniminde bulunmuştur. Bunlar çoğu zaman tek monolitik dediğimiz malzemeler esaslıdır. Fakat günümüze doğru yaklaştıkça, aslında eskiden beri olan bir şey ama günümüze doğru yaklaştıkça kompozit malzemenin, yani iki farklı malzemeden daha yüksek bir verim elde etme prensibiyle üretilen malzemede üretme potansiyeli daha fazla artmıştır. Buna seramik esaslı malzemelerin, yani CMC dedikleri seramik matrisli kompozitler, işte polimer matrisli kompozitler ve metal matrisli kompozitler olmak üzere genelde 3 çeşitte kullanılıyor. Burada bizim geliştirdiğimiz malzeme de yine <clears throat> metal matrisli kompozitlere ürün grubuna giren bir malzeme grubu. Burada tabakalı kompozit diye ifade ettiğimiz ya da İngilizceden doğrudan Türkçe'ye çevrildiği şekliyle lamine kompozit dediğimiz kompozit malzeme şekli gösterilmektedir. Biz bunu döküm yöntemiyle üretebiliyoruz. İstediğimiz tabaka kalınlıklarını ayarlayabiliyoruz. Tabaka kalınlıklarını istediğimiz ebatta, yani takviyenin kalınlığını istediğimiz ebatta ayarlayabiliyoruz. Ayrıca da matrisin kalınlığını istediğimiz ebatta ayarlayabiliyoruz. Dolayısıyla adet ve kalınlık açısından bize üretim yönteminin sağlamış olduğu çok büyük avantajlar mevcuttur. Bu malzemeden yoğun bir şekilde kullanılabileceği ürün grubu balistikte kullanılabilir ya da nükleer enerjide takviyenin kompozite kazandırmış olduğu özelliklerle birlikte nükleer enerjide de kullanılabilir. Örnek veriyorum, işte bor karbür takviyesiyle birlikte kullanıldığı zaman nötron soğurma kabiliyetine sahip bir malzeme oluşturup bunu kalkan olarak, yani nötronun herhangi bir şekilde saçılımına uğramadan absorbe edebilme yeteneğini kazandırarak bir malzeme üretmeniz de mümkündür. Bu kompozitler hala geliştirilmeye açık. Her daim yeniliklerle birlikte insanlığın kullanıma açılmaya müsait yeni nesil mühendislik malzemeleridir.